Merhaba arkadaşlar. Dersimiz başlıyor. Sınıfta gibi hissettim kendimi. Evet arkadaşlar, kaleminizi kağıdınızı çıkarın. Ayarlayın kendinizi. Başlıyoruz. Bakalım bu videonun konusu ne? Not almışım burada. Ne almışım? <clears throat> Şöyle karışmasın. Karamsar ruh halinden çıkın diye bir not almışım. Karamsar. Evet arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şunu çok görüyorum. Arkadaşlar çok negatif insan var. Karamsar ruh halinde olan insan çok fazla. Tabi bunda tabi <coughs> hani yaşanmışlıklar, hayat şartları ne derseniz deyin. Yani haklılık payı da var, yok değil. Ama arkadaşlar karamsar olmanın hiç kimseye faydası yok. Kişinin kendisine hiçbir şekilde faydası yok. Onun için hani benim tanıdığım insanlar var. Sürekli karamsar. Sürekli öyle oldu, böyle olacak, şöyle olacak, böyle oluyor, şöyle oluyor. Yani yanında şöyle 5, yani 10 dakika otur dersin ki yani savaş çıkacak dersin yani. O kadar karamsar. Her şeyin gidip karamsar olacak, düşünceye sahip olacak şeyleri gidiyor, onları bulur. O tarafını görür. Diyelim ki 20 tane artı var, 5 tane negatif var değil mi? Olumsuz. Gider o 5 taneyi konuşur. 15 tane de 15 tane de pozitif var. Yok. 5 tane var mı? Tamam. Bitti. Bu şekilde ne olur? Bu şekilde arkadaş karamsar olduğu için karamsar olan şeyleri görür. Zaten burada anlatmaya çalıştığım da o. 15 tane olumluyu görmüyor, olumsuzları görüyor. İşte onun için karamsar karamsarı çekiyor. Ne yapıyorsun? Sen negatif olduğundan dolayı negatifleri görüyorsun. Negatifler sana geliyor. Anlatabiliyor muyum? Onun için arkadaşlar negatif olmanın sana bir karı var mı? Ya da bu zamana kadar negatif olduğunda ne kazandın? Bana bunu söylesin bir kişi. Ben görmedim. Etrafımda birçok negatif olan insan var. İnanın yani bazıları var ki farkında olmuyorsun. Bir bakıyorsun bir tuhaf hissediyorsun kendini. Diyorsun ki ya bu kendindeki negatifliği de, çünkü her insan enerji yayıyor arkadaşlar. Her şeyin bir enerjisi var. İnsanın da bir enerjisi var. Ne oluyor? O negatif o enerjiyi sana yansıtıyor. O sana akıyor. Bu işte internetin yani bir modem düşün. İşte orada nasıl ki telefonla bağlanıyorsunuz ya. Görüyor musun oradan o telefon görüyor ya. İnternet nasıl ki bağlanıyor, cihaz bağlanıyor, telefon bağlanıyor. Değil mi? Yani hani bir bağ, kablo mu var? Yok. Bağlanıyor işte, o var. O ışınlar var. Burada da işte böyle insandan insana ışınlar gidiyor. Kişi bunu anlamıyor, göremiyorsun. Aynı onun gibi Bluetooth gibi düşün. Ne oluyor? Bu şekilde Onun o negatif enerjisi sana geliyor. Tamam mı? O enerji sana geldiği zaman bu sefer seni de etkiliyor. Sen onun etkisi altına giriyorsun. Sen de başlıyorsun bu sefer negatiflerle vücuduna sana negatifler gelmeye başlıyor. Sana geldikçe de sen de aynı onun ruh haline giriyorsun. O karamsarlık sana gelmiş oluyor. Hani derler ya 5 kişinin ortalamasısın diye. İşte sen 5 tane negatif karamsar arkadaşın varsa 6.'sı sen olacaksın. Böyle. 5 tane pozitif arkadaşın varsa 6. pozitif olan sen olacaksın. Bunlar çok önemli. Bunları bilmek lazım. Buna göre hareket etmek lazım. Ve bu tarz insanların içerisinde olan arkadaşlar varsa onlar için çok zor gerçekten. Eğer ki böyle bu tarz videolar karşına çıkıyorsa bir şekilde görüyorsan hemen o tarz durumlarda ortamını değiş. Yoksa senin için hiç iyi olmaz. Yani burada söylemek istediğim, karamsar olmaktan, her şeyin kötü şekilde görmekten kendinizi kurtarın. Bu ruh halinden çıkın arkadaşlar. Yoksa bunun size bir faydası olmayacak. Ve o karamsarlık içerisinde de hiçbir şey başaramaz kişi. Onun için iyi tarafından bakmak lazım. O şekilde hareket etmek lazım. Buna dikkat edin arkadaşlar.